Merhabalar, Escembir'in Küçük Dünyasına hoş geldiniz. Sizlere harika bir profiterol tarifim var. Verdiğim tarifi ölçüleriyle birebir uygulayın. Enfes bir profiterol yapacaksınız, garanti veriyorum. Şimdi buyurun hep birlikte tarifimize geçelim. Ben profiterol yaparken margarin kullanıyorum. yüz yirmi beş gram kadar margarinim var. Tencereye aldım, üzerine bir su bardağı su ekliyorum. Su soğuk olacak, yani normal ılıklıkta olacak. Yağım eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Yağımız eridi. İçerisine bir çimdik tuz atıyorum. Bir su bardağı un ekleyeceğim. Ve bir tatlı kaşığı da toz şeker ekleyeceğim. Şekerimi de ekledikten sonra karıştırmaya başlıyorum. Karıştırmayı hiç bırakmıyoruz bu sırada. Yavaş yavaş toparlanmaya başlayacaktır zaten. Gördüğünüz gibi toparlanmaya başladı. Bu şekilde birkaç dakika kavuruyorum. Unun kokusu çıkana kadar. Daha sonra ocaktan alıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak kıvamı. Şimdi artık içine yumurtalarımı ekleyebilirim. dört tane yumurtam var. Yumurtamın bir tanesini ekliyorum ve mikser yardımıyla çırpıyorum. Bu şekilde dört tane yumurtayı ayrı ayrı, yani teker teker ekleyeceğiz. İkinci yumurtamı da ekledim. Yeniden çırpıyorum. Ve üçüncü yumurtamı da ekliyorum. Bu tarif ablamın tarifi. Dediğim gibi ölçüleri birebir uygularsanız nefis bir profiterol yapacaksınız. Emin olun, artık pastanelerden profiterol almayacaksınız. En azından içinde ne olduğunu biliyoruz. Nasıl yapıldığını biliyoruz. Ev yapımı gibisi var mı, değil mi? Dördüncü yumurtamı da ekleyip güzelce çırpıyorum. Bakın en son kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi artık yağlı kağıt sarılmış tepsime profiterollerimi iki tane tatlı kaşığı yardımıyla, bakın gördüğünüz gibi bu şekilde küçük küçük bezeler halinde koyuyorum. Ben orta büyüklükte olsun istedim. O yüzden biraz büyük koydum. Biraz daha küçük koyarsanız daha küçük olacaklardır. Biraz daha büyük koyarsanız daha büyük olacaklardır. Gördüğünüz gibi bakın bu şekilde tepsime dizdim. Bezeleri kaşık yardımıyla artık şimdi düzeltme aşamasına geçeceğim. Bir çay kaşığım var. Çay kaşığımı suya batırıyorum arka kısmını.
Bu şekilde çay kaşığının suya batırdığım arka kısmıyla yapışmaması için suya batırıyorum. Profiterol bezelerimi düzeltiyorum. Hepsini bu şekilde düzeltiyorum. Hepsini düzelttikten sonra önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yaklaşık otuz beş dakika kadar pişireceğim. Profiteroller pişerken biz kremasını hazırlayalım. Tencereye gördüğünüz gibi büyük bir kupa ile sütümü ekliyorum. iki buçuk bardak süt kullanacağım. Sütümü ekledim tencereye. Üzerine bir çay bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı un ekleyeceğim. Unumu da ekledim. Ve artık karıştıra karıştıra pişirmeye başlıyorum. Bakın bu şekilde göz göz oldu. Kıvam almaya başladı. Karıştırmayı hiç bırakmadan pişiriyoruz. Sürekli karıştırıyoruz. Artık ocağımın altını kapattım. Kıvam aldıktan sonra bir paket vanilya ekliyorum. Onu da güzelce yediriyorum, iyice karıştırıyorum. Ve daha sonra kremamı soğumaya bırakacağım. Gördüğünüz gibi kıvamı böyle olacak. Şahane bir kıvamı var ve lezzeti de harika, emin olun. Kremam soğudu. Ara ara karıştırarak soğuttum. Soğuduktan sonra bu şekilde bir paket, bir poşet diyeyim daha doğrusu, toz krem şantiyi içine ekliyorum ve mikser yardımıyla güzelce çırpacağım. Bu kremayı başka pasta ve tatlılarınızda da kullanabilirsiniz. Kremamızın kıvamı bu şekilde gördüğünüz gibi. Profiterollerim de bu esnada piştiler. Büyüklükleri bu şekilde oldu. Dediğim gibi daha küçük isterseniz daha küçük bezeler yapabilirsiniz kaşık yardımıyla. Arasını bir bıçak yardımıyla açıyorum ben. İçerisine kremayı dolduruyorum. Ve bir borcama dizeceğim tek tek. Bu ölçülerde bu krema tam yetti. Ne eksik ne fazla.
Krema ile hamurunun ölçüsü birebir uyuyor ve yetiyor. Şimdi artık bütün profiterollerin içine kremayı doldurdum. Borcama dizdim. Artık çikolata sosunu yapacağım. Ben hazır çikolata sosu kullandım. Eğer daha fazla çikolatalı severseniz iki paket çikolata sosu kullanabilirsiniz. Ben tek paket kullanmayı tercih ettim. iki buçuk su bardağı klasik su bardağıyla sütümü ekledim tencereye. Üzerine çikolata sosumu ekliyorum. Ve aynı şekilde kıvam alana kadar karıştırarak pişireceğim. Dediğim gibi çikolata sosu bol olsun isterseniz aynı ölçüleri ikiye katlayarak iki paket çikolata sosu yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çikolata sosum kıvam aldı. Artık soğumaya bırakacağım. Soğumaya yakın ılık şekilde olduğunda profiterollerimin üzerine her yerine gelecek şekilde döküyorum. Nefis görünüyorlar gördüğünüz gibi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim denediğiniz zaman sizler de ev yapımı profiterolü çok seveceksiniz ve bundan sonra evde yapacaksınız. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Orada küçük bir zil tuşu var. Ona basarak bildirimlerinden, bildirimlerden de haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.